Herkese selamlar, ben Görkem Sayan. Uzun süredir oyun videoları çekmiyordum fakat elime Titanfall gibi muhteşem, daha doğrusu muhteşem olması beklenen bir oyunun kapalı beta kodu geçince hemen bir video çekeyim dedim. Hazır, çünkü bu genelde betalarda yasak oluyor video çekmek fakat Titanfall'da bir ayrıcalık göstermiş sevgili Electronic Arts. Buraları fazla göstermeyeceğim. Lobide genelde bir bekleme süresi oluyor altmış yetmiş saniye kadar. Hani lobide beklerken bunları tek tek geçeriz. Direkt oyuna geçelim. Hani merak ediyorsunuzdur siz de, zaten videonun amacı da o. Hem ben oynayayım hem siz izleyin. Bunun için çekiyorum videoyu. Merak eden çünkü çok var oyunu bayağı. Nedenini de biraz anlatacağım. Ee, burada oyun modlarını göstermem gerekirse üç tane klasik oyun modu var. Bildiğimiz her oyundan aşina olduğumuz Team Deathmatch, Capture the Flag modu sanırım. Call of Duty'deki ve Battlefield'deki adı. Ee, Last Titan Standing ise en son hangi takımın Titan'ı ayakta kalıyorsa o takım kazanıyor. Bu arada Titan mı desem Titan mı desem emin değilim. Burada ise farklı modları ve e, haritaları dolaşıyor. Şu an oyunda sadece bu arada iki tane harita var. Kapalı beta olduğu için. Yani açık beta'da daha fazlası da olabilir. Evet, şansımıza lobide bekleme var. Hemen göstereyim hemen silahları. Anlatmayacağım tek tek, hemen şöyle bir gösteriyorum. Bu Smart Pistol'ı oyunda kullanacağım. Ben bu silaha aşık oldum çünkü bu arada bakayım farklı bir şey açamamışım silah. Anti-Titan Weapon'ımız bu oyunun hani odak noktası olan Titan'ların ilacı diyeyim size. Tabi şu an bunları göstereyim fakat Powers'ı alayım bu arada buraya. Hmm. Fakat e, oyunun son halinde oldukça hani fazla silah seçeneği, işte bu perkler, tactical ability falan, bunlar oldukça hani yenilecektir, daha fazla şey olacaktır diye inanıyorum. üç tane Titan'ımız var ayrıca. E, Assault, Tank ve diğerinin adını hatırlamıyorum fakat görürsünüz şimdi. Hani hepsinin işte bu defansif ve ofansif özellikleri, farklı silahları falan değişik. Ve ayrıca hani kendi Titan'ınızı da yapabiliyorsunuz custom olarak. Ve karakteriniz erkek mi kadın mı olacak onu da seçebiliyorsunuz. Yani Call of Duty'de de vardı. Son Ghost'ta. Bunda da var. Ben Assassin'in birebir aynısını yaptım aslında. Öyle diyebilirim. Hani birazcık daha işte bu challenge'ları tamamlayıp mesela tank seçim Titan olarak da tamam.
Bu challenge'ları tamamladığınız zaman challenge'lardan e, yeni eklentiler açılıyor. Ben de o challenge'ları işte yapana kadar idare etsin diye koydum. Bu arada oyunun neden çok beklendiğini anlatayım size. Bildiğimiz Call of Duty, yani Call of Duty diye bir oyun var, evet. <laughs> Bu Call of Duty'deki e, ekibin başı olan e, Vince Zampella ve Jason West galiba. Şu an tam emin değilim isimlerinden fakat böyleydi. Bu arada Smart Pistol olayını görüyorsunuz şu anda. Böyle takır takır adam almamı sağlayan muhteşem şey bu.
Your Titan will be ready in two minutes.
Normalde tam bir noob olduğum için. Ha, anlatayım, <laughs> devam edeyim anlatacağım şeye. Bu iki abimiz e, sanırım Modern Warfare üçün yapım sürecinde, tam şu an zamanda emin değilim fakat e, Activision'dan kovuluyorlar, Infinity Ward'dan. Yani bunlar ekibin başı sonuçta ve Respawn Entertainment, yani şu an işte bu oyunu yapan ekibe kuruyorlar. Ve E A bünyesinde kuruyorlar bu sefer ekibi.
Your Titan will be ready in sixty seconds.
A- Ve bu da ilk oyunları oluyor. Yani şu an oyun ortada henüz çıkmadı da işte ilk oyunları olacak diyeyim.
Your Titan will be ready in thirty seconds.
Anladınız siz. İşte bu yüzden hani Call of Duty gibi sonuçta açık konuşmak gerekirse ben çok e, sevdiğim bir seri değil fakat hani fenomen bir oyun senaryosuyla olsun, multiplayer'ıyla olsun.
Your Titan will be ready in fifteen seconds.
Hani
Your Titan is ready to drop.
bu kadar muhteşem, hani bilinen ve merak edilen bir ekibin hmm, öldürmüşüm adamları.
Signal when ready.
Dediğim gibi bu kadar işte göz önünde olan bir ekibin yapacağı oyun haliyle çok merak ediliyor.
All units.
Ve hani fark ettiyseniz cidden bildiğimiz F P S'lerden birazcık farklı bir oyun. Çok yenilikçi diyemem. Çok öyle orijinal bir oyun değil ama
Titan online. Signal when ready.
bayağı güzel bir oyun gelecek. Yani şüphesiz. En azından benim açımdan şüphesiz. Adam gördüm gibi geldi ama görmemişim. Haritanın yerine de çok alışamadım. Genelde oyunlarda aşağıda harita durması alışık olduğumuz için. League of Legends olsun, şey olsun, Dota. Gel seni tekmeyle döveyim hadi. Bu arada bunlar bot, normal insan değil.
Şunu da anlatayım şimdi. Oyunda senaryo yok. Ne Battlefield gibi zorlama bir hikaye. E, ne Call of Duty gibi işte epic diyebileceğimiz, herkesin hastası olacağı bir hikaye. Yok yani. Sen gerçek misin? Gerçek adammış, evet. Bunu Titan'ımızı çağıralım ya oyunun. Adı Titanfall, ben Titan diyorum hep abi. Bakın şimdi mesela şunun üstüne zıplayamadım. Patladı mı o? Yok. Evet. Ana. Olmadı, beceremedim. <laughs> Titan'ları sadece silahla ateş ederek değil, aynı zamanda üstüne de inebiliyorsunuz. Mesela bizim Titan şu anda geliyor kendi kafasına göre. Bakın otomatik olarak hareket ediyor. Yapay zekaları var bunların. Mesela buraya çağıralım diyeceğim de yattı galiba aşağıya. Evet, ölmüş.
Be advised, your replacement Titan will be ready in two minutes.
Ha, ne diyor? Evet, Titan'ın kafasına atalım işte, bunu yapmaya çalışıyoruz bir saattir. Çok güzel bir şey. Titan'ı hemen o ana kontrol mekanizması herhalde ateş edip dağıtabiliyorsunuz. Fakat birazcık uzun sürüyor.
Your replacement Titan will be ready.
Hop. Bırakalım. Dağılsın o kendi kendine.
Be advised, your replacement Titan will be ready in thirty seconds.
Ee, oyunun bu neden hikayesi olmadığı kısmına da gelirsem, daha doğrusu hikaye var fakat harita bazlı bir hikaye.
Be advised, your replacement Titan will be ready in fifteen seconds.
Yani nasıl anlatayım en basit şekliyle e, Left four Dead'e benziyor. Yani Left four Dead'de de nasıl işte hem botlar var hem insanlar var.
Replacement Titan online.
Normal bildiğimiz insanlar işte.
Signal when ready.
Ve direkt işte ezildik yine. <laughs> Pastırma olduk.
Acknowledged. Stand by for Titanfall.
İşte normal yani zombilerin yanında ayrıca bir de işte o infected'lar var. Ee, bu Smoker olsun, Boomer olsun falan oynayanlar biliyordur. İşte burada da hem botlar var hem de biz pilotlar var. Botları şu amaçla kullanıyoruz genelde. X'e basınca ne oluyormuş? Bir şey olmuyormuş. O boomerları falan gerçi insan yönetebiliyor da.
But the militia forces are slightly ahead. We need to turn this around now.
At at.
Bu arada çok göz yoruyor fazla bakınca. Yani bildiğimiz Left four Dead'in işte birazcık daha gelişmiş bir hali gibi diyebiliriz. Bu arada turu kaybetmedik mi biz? Hala kaybetmemişiz. Uzadı bayağı. Yani botlardan da puan geliyor bu arada. Yani onlar öyle süs olsun değil. Botları öldürmemiz amacı da şöyle açıklayayım. Ee, oyunda kill aldıkça ya da işte aslında siz yaptığınız her şeyden süre düşüyor. Yani Titan'ı indirme süresi var bir. Yani basitçe öyle anlatayım. Titan'ı o indirme süresini kısaltmaya yarıyor botlar. Veya işte normal pilotları öldürürseniz de aynı şekilde.
Unit, abort mission. I repeat, abort mission. We are out of here.
A tactical withdrawal has been ordered. Dropships deployed for evacuation.
Bu da amma toz duman oldu be.
Proceed to the nearest evac point.
Ve şu an turu kaybettiğimize göre harita haritanın görevine geçelim şimdi.
Warning. Dropship will not wait past scheduled departure. Recommend proceeding to evac point.
<laughs> Bu arada fark ettiyseniz adam patladı bildiğiniz. Ne oluyor lan?
Your dropship's at the evac point. Evacuation procedures will now commence.
Aa, sıkıştım kaldım. Vallahi haritanın görevini yapamayacağız. Ya da yetişebilirim galiba ya. Son saniyede falan böyle. Derken atlayamadım, evet. Çok noob bir anıma denk geldi. Bari saf mı değiştirsek, beni alsanıza yanınıza ha? Ha? Yazık oldu. Haritaların farklı görevleri var. Daha doğrusu aslında hepsinde aynıdır muhtemelen yani. Şu an olan iki haritada aynı. Eğer kaybederseniz gemiye kaçmaya çalışıyorsunuz. Kazanırsanız gemiye kaçmaya çalışanları öldürüyorsunuz veya işte bu arada unlock. Hmm, oldu o zaman. Kazanırsanız da gemiye kaçmaya çalışanları işte öldürüyorsunuz ve ayrıca gemiyi de patlatabiliyorsunuz bu arada. İsterseniz ya gemiye odaklanın ya kaçmaya çalışanları. Burada gösterebileceğim başka işte challenge'lar var. Challenge'ları Call of Duty'den biliyorsunuz zaten. Call of Duty'de de vardı challenge'lar. Yani bunları yaptıkça işte silahlarınıza eklentiler açılıyor. Mesela hemen Smart Pistol mesela range'ini arttıracak olan şeye bakalım.
Mesela beş tane daha Smart Pistol'da kill almam gerekiyormuş. Alırız, yaparız hepsini. Sorun değil. Şu an videoyu uzatıyorum. Çünkü oyunun bir diğer güzelliği olan hani de nasıl söyleyeyim? Yine başka bir oyundan örnek vereceğim. Mirror's Edge, hani parkur olayı yani falan çok güzel bir oyundu. Tek eksi neydi? Silahları çok iyi kullanamıyordunuz. Hani silahlar çok etkili değildi Mirror's Edge'de. İşte yani oyundaki o parkur olayını sevdiyseniz eğer bu oyuna da hasta olacaksınız çünkü inanılmaz bir serbestlik, inanılmaz bir akışkanlık var oyunda. Hani duvardan duvara çok rahat atlıyorsunuz. Ben beceremedim şu anda. <laughs> Gördüğünüz gibi az önce beceremedim fakat çok rahat duvardan duvara atlıyorsunuz. Her yere tırmanabiliyorsunuz. Her yere çıkabiliyorsunuz. İşte binadan binaya atlayabiliyorsunuz falan. Keşke işte haritalar birazcık daha büyük olsaydı. Yani ne bileyim tam bir senaryo olsaydı yani boş boş gidip bu arada Titan'ı değiştireyim. Boş boş gidip hani o binadan o binaya atlasaydım. Bunu gerçekten çok isterdim öyle bir şey yapmalarını.
Right, this is a battle of attrition. Wipe out all enemy forces that stand in your way.
Gördüğünüz gibi hani çok rahat bir biçimde her yere hop çıkabiliyorsunuz ve birazcık da böyle işte high tech olmasından ötürü oyunun, yani ultra teknolojik bir oyun olmasından ötürü anormalin de ötesinde bir çeviklik var oyunda.
Not bad.
Bu arada Smart Pistol çok tatlı bir silah ya cidden. Niye böyle bir silah daha önceden yapmamışlar ki yani? Tamam biliyorum çok casual işte. Her şeyi silah benim yerime yapıyor ama bakın ne kadar rahat yani. Botlar da bayağı keriz ya.
Pilot, your Titan will be ready in two minutes.
Ne kadar çok iniyor ya. Böyle bekliyorum burada bot temizliyorum. Ne birçok kişinin hoşuna gitmeyecekti bu kadar casual olması oyunun. Oğlum ne kadar şanslı, direkt önüme iniyor şeyler. Ama işte botlara karşı etkili fakat pilotlar yani normal oyunculara karşı
Pilot, your Titan will be ready in sixty seconds. Pilot, your Titan will be ready in thirty seconds.
bayağı bir beklemeniz gerekiyor o kitlenme süresinde. üç kere kitleniyor. Normal işte botlara tek sefer kitlenmesi yetiyor.
Pilot, your Titan will be ready in fifteen seconds.
Aa bakın yine önüme bot. Aa bunlar bizim botlarımızmış ya. Oo. Adam direkt tepeme çöktü. Helal olsun.
Titan online.
Güle güle.
Signal when ready.
All units, we've got the upper hand for now, but it's a close fight.
Gördüğünüz gibi çok rahat bir biçimde duvarlara falan sıçrayabiliyor.
Don't let your guard down.
Hiç hadi. Ne hadi Titan'ımızı indirelim hemen.
Acknowledged. Stand by for Titanfall.
Oyunda dediğim gibi çok anlatabilecek bir şey de yok. Aslında bir şey de değiştireyim ya hemen. Pilot'u da alalım. Mesela bunu alalım.
Transferring control to pilot.
Geberince oynarız. <laughs> Adamları böyle ezmesi falan da çok tatlı. Gelin ezelim hadi. Nereden ateş ediyorlar lan?
Pilot detected on hull. Recommend you disembark and remove the threat manually. Warning, enemy pilot detected on hull.
Nereden ateş ettiklerini şu anda göremiyorum.
Recommend you disembark and engage the threat directly.
Anlamadım hiç. Ha, adam tepeme çıkmış ya. İki saattir ben de mal mal adamı aramıyorum. Vay alçak seni. Ana. Ha. Ve yaptıklarının cezası bu oldu.
Take it down. Disembark.
Bu arada oyunda hafif bu şey falan var yani. E, performans problemi var fakat hani mazur görebilirsiniz ya. Ha, bu bizim adammış. Bunu bilmiyordum bakın, şu an ilk defa <laughs> keşfettim.
All units, we're destroying the militia forces.
Kendi adamımızın tepesine çıkabiliyormuşuz.
We're about halfway through the mission. Keep pouring it on.
Tamam, bırak beni. Ona vuramadım.
Be advised, the replacement Titan is ready in fifteen.
Ve yine bakın şansıma direkt Titan'ın üstüne atladım.
The replacement Titan is ready for launch. Signal when ready.
Bigger they are, the harder they fall.
<laughs> Ho, çok iyi ya.
Pilot didn't stand a chance.
Havada vurdum adamı. Cidden hani oyun çok eğlenceli böyle. Tam Call of Duty kafasında bir oyun olmuş. Ben Call of Duty'yi sevmiyorum söyledim ama çok hızlı yani, eğer sürekli Battlefield'de işte daha taktiksel, daha yavaş oynanışa şey yaptıysanız, sıktıysa siz yani takılın şu oyuna da birazcık eğlenirsiniz cidden.
Replacement Titan online. Signal when ready.
Böyle arada farklı yapıp işte o yavaş oyunu böyle daha eğlenceli. Tadını da bakmak lazım sonuçta. Sürekli taktiksel takılırsanız bir yerden sonra sıkıyor. Ve hani şimdiden düşüncem alınası bir oyun olmuş. Cidden alınası bir oyun olmuş. Ve bu Jason West ve Vincent Zampella abimiz
Tactics to all units. Victory is imminent. The battle's almost over. Well done.
biliyor oyun yapmasını diyebiliriz. F P S'nin mantığını biliyor yani. Adamlar neyin satacağını, neyin tutacağını çözmüşler.
Control transferring to pilot.
Ki sadece bu arada Call of Duty diye bahsettim fakat e, vaktinde Medal of Honor'u yapan ekip de bu adamlar.
Critical damage. Take cover.
Bu arada oyunu kazanacağız muhtemelen, hani bir aksilik olmazsa.
Tactics to all ground forces. The situation is under our control.
Evet.
Well done.
Be advised, the militia forces have been defeated, but enemy survivors remain in your area.
Titan'ı da aldık. O zaman
Do not allow them to escape.
gidelim ve şu, e, kaçış uçağını halledelim. Yani videoyu da burada bitireceğim. Ben fazla uzamadım. Sonuçta fazla anlatacak bir şey de yok. Alt üstü bir kapalı beta. Çok uzun olmasına gerek yok. Oo, çok kötü bir yere denk geldik ya.
Do not allow any militia. You have arrived at the enemy evac point. Stay alert.
Ben buraya pusarım acı. Gelen giden yok mu? Yok, hayatta bir sürü insan da var abi.
Warning, militia forces are boarding their dropship. Destroy it before it escapes.
Yakından yakından takılırız ya. Burada kaçan olmadı galiba. İçinde hiç kimseyi görmedim. O oyun hani basitçe demem gerekirse hani şu kısa süredeki düşüncelerim. Crysis'in yapamadığını yıllardır o multiplayer'da beceremediği şeyi becermişler hani resmen. Bu işte gelecekteki savaşların muhteşem işte Titanlar olsun, silahların işte bu süper teknolojik silahlar falan olsun. Hepsini gayet iyi bir biçimde birleştirip hani öyle bir grafikleri falan da coşturmaya gerek yok. Çok basit grafiklerle. Bakın Brain Surgeon. <laughs> Güzel yapmışlar bunu da. İşte yani gelecekte geçecek savaşların mantığını çok güzel bir biçimde yedirmişler. Hızlı bir oyun yapmışlar. Silahlar çok tatlı. Bu özellikle Smart Pistol valla. Yani sırf şunun için oyunu bile insanın alası geliyor. Yani direkt şu an açıp işte Origin'den falan ya da Aral'dan almak istiyorum oyunu diyebilirim.
Hani keşke Crysis, hani Crytek ekibi o, sonuçta başında da Türk olan insanlar var. Keşke onlar bunu becerebilseydi. Yani yıllarca çok uğraştılar, emek verdiler fakat hani oyunda işte hack vardı, senaryosu gitgide kötüleşti. Bir türlü Crysis, ilk Crysis'in tadını yakalayamadılar. Performans sorunu çekiliyordu oyunda. Grafikler güzeldi ama çok fazla abartıydı. Bu arada şu Burn Cards diye bir şey var. Bunları oyuna yerleştiriyorsunuz. Tam olayını bilmiyorum. Mesela yerleştirelim. Hmm, enteresan mesela. Direkt respawn ediyormuş öldüğün yerde. Bir de bunu koyalım. Yani o oyunda eksik olan şeyleri bütünleştirmişler bence ve güzel bir oyun ortaya koymuşlar. Sonuçta dediğim gibi adamlar oyun yapmasını biliyorlar. Medal of Honor'ı yapmışlar. Oradan ayrılınca üstüne gidip Call of Duty'de yapmışlar ve şimdi yani acaba bu oyunda efsane olacak mı diye düşünüyorum ve bence olur. Yani Battlefield, Call of Duty ve Titanfall üç güçlü ve dişli rakip olacak. Birkaç sene içinde muhtemelen bu F P S oyununda çok böyle karışık durumlar ortaya çıkabilir. Beni izlediğiniz ve katlandığınız için teşekkür ederim. Umarım video güzel olmuştur. Bu arada on dört Şubat'ta sabah kalktım, direkt böyle çok güzel bir sürpriz oldu oyunun beta key'inin gelmiş olması bana. Birazcık gecikti videoyu koymam ama artık kusura da bakmazsınız. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar. Bu arada bitirmeden önce şunu da söyleyeyim. Oyun muhtemelen açık beta'ya da geçecektir. Açık beta'da deneyip görürsünüz. Yani tam zamanını bilmiyorum ama herhalde belki birkaç güne, belki birkaç haftaya çıkar. Tekrardan hepinize teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar.